Köpüş, dikkat et ha, o kocaman ağzıyla seni mi yer? Günaydın herkese. Biz Bursa'dayız. Bursa Gölyazı'dayız. Bugün burada üçüncü günümüz. O kadar güzel bir yer ki hiç ayrılmak istemiyoruz. Ama biliyorsunuz karavanımızı boyatmamız gerekiyor. Artık vakti geldi.
Bir cam alalım. Kapının üzerine de bir cam alalım diye düşünüyoruz. Yani saç kaplatabilirsek.
Düşünmeler içinde. Buradayız üç gündür.
Güzel kararlar alabileceğimizi düşünerekten Ebru'yu buraya getirdim. Kendisini burada kandıracağım inşallah ama kandırdım gibi de.
Ben gerçekten artık hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Gelsene bir yanıma. Hemen anlatalım derdimizi.
Arkadaşlar ne olur bana yardım edin artık.
Tamam ama çok geç. Bu videoda olan olanlar olacak yani çünkü. Şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Bursa'ya geldik. Arabamızı boyatacağız. Tekrardan beyaza mı boyatacağız? Önce birinci soru işareti bu.
Belli değil.
Belli değil. İkinci soru işareti. Acaba diyoruz hazır araba boyanacakken boyanmadan önce arabanın bu minibüs camlarını buradan söküp de güzel iki üç tane karavan camı yılanlı sacların üzerine öyle bir şey mi yaptırsak?
İnsan neden diye sormaz mı?
Sormaz.
Zaten cam var, camı saç yapacak, tekrar cam yapacak.
Ama bu camlar minibüs camı ve çok büyük kalın camlar. Soğuk giriyor, böcek giriyor, güneş giriyor, perde çıkıyor. Ben çıkamıyorum dışarıya. Camdan kafamı şey yapamıyorum.
Bunların hiçbiri olmuyor bu arada.
Neyse, doğru olmuyor. Arabanı yap bitirmişken diyoruz, saç kaplatıp üzerine de cam taktıralım, karavan camı yakışıklı bir şey olsun. Kararsızız. Şu anda birkaç yerden telefon bekliyoruz. Oradan fiyatlar gelecek. Eğer kesemize uygun bir şeyler ayarlayabilirsek arabamızı bayağı böyle bir değiştireceğiz bu videoda. Siz de şahit olacaksınız bütün sürece.
Evet, boyayla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Eğer beyazdan başka bir renk yaparsak ruhsat işleri çıkacak. Tekrar muayeneye girmemiz gerekecek.
Evet.
Yeni renk falan filan. Tekrar beyaz yaparsak da böyle şu kısımlara falan böyle bir desenler falan yapmayı düşünüyoruz ama her şey çok karmaşık.
Evet.
Birkaç fotoğraf var sadece elimizde, o kadar. Bunlar sac ölçüleri mi?
Evet bebeğim.
Sonra bir de cam çıkacak.
Saç ölçüleri bu. Camlar da ölçüsüne göre satılıyor. Onları da bulacağız. Fiyatlar bin lira tanesi gibi.
Ortalama ne kadar mesela camlar? Şaka yapıyorsun.
Ama iyi bu. Daha ucuzu da var. Bir abi var, onu bulursak üç yüz liraya falan bağlarız.
Daha ucuz derken şöyle bir şey aldırıp su mu alacağız her tarafta?
<laughs> Yok su almayız ya. Dur bakalım. Dur. Allah büyük.
Paramız var mı?
Ne için?
Gözleme alacağım.
İşte bunlar var.
Günaydın abla, nasılsın?
İyiyiz ablacığım, siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Abla burada çok güzel gözleme yapıyor. Yemeden gitmek istemedik.
Yine gelin buyurun.
Geleceğiz, çok sevdik burayı.
Ya sen şu kutudadır Mustafa Allah, şuradadır. Onların hiçbir şeye. Siz siz.
Evet. Kahvaltı için gözleme aldım.
Ben de saç kaplamaları için dışarıya fiyat aldım. bir milim saç altı yüz lira artı K D V çıkıyor.
Hı.
iki milim saç bin lira artı K D V. Bize bir milim saç yeterliymiş. Öyle diyorlar.
Böyle.
Sağ tarafımız aç.
Ha.
Ben bir bakayım geleyim bebeğim, sen otur sıcakta.
Tamam. İyi şanslar.
Aa. <laughs> Taksim tarafı çıktı. Olsun. Bu sahneyi çok çalıştık bilginize. Ee, ama oldu diye varsayıyoruz.
Olmadı ama.
Şimdi biz arabamızı boyatamıyoruz. Önümüzdeki pazartesiye kaldı. Bu arada bugün günlerden salı, otuz Mart salı günündeyiz. Ee, önümüzdeki pazartesiye boyatacağız ve bir hafta boyunca Bursa'dayız. Buralarda gezineceğiz.
Evet.
Nasıl yapacağız? Renk konusunda sizlerden yardım istiyoruz.
Evet, Instagram'dan da istedik. Çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ederiz. Ama şöyle bir sorunumuz var. Herkes farklı bir <laughs> renk söyledi.
Ortak biz bir renkler sunsak.
Evet, sizin çünkü fikirleriniz de çok değerli bizim için. O yüzden iyice kafamız karıştı bizim. Biz de dedik ki birkaç tane renk belirleyelim. Kod söyleyelim size ve beraber seçelim, karar verelim.
Nedir seçenekler?
Birinci sırada aklımızda krem tonları var. İkincisi gri tonları. Üçüncüsü şaşmaz beyaz.
Allah'ım. Allah'ım. Olur da biz konuşamıyorum da onun şeyini yaptım şimdi, ses denemesi. Olur da beyaza boyatırsak arabayı hiçbir sorun yaşamayacağız. Ama başka bir renk seçersek Fethiye'ye döndüğümüzde tekrardan arabayı muayeneye sokmamız gerekecek. Muayeneye girmemiz demek de ekstradan beş yüz T L bir masraf çıkartıyor bize. dört yüz lirası muayene için, seksen lirası da egzoz testi için. Şimdi durum bu. Kararsızız. Beyaz, beyaza yakınız aslında ama diğer tonlarda da böyle akıllıca güzel örnekler bulabilir, görebilir, bir şeyler duyabilirsek oraya da dönebiliriz. O yüzden bize bu konuda biraz böyle deneyimlerinizi, bilgilerinizi, yorumlarınızı paylaşırsanız seviniriz. Sen hangi renkten yanasın?
Ben galiba beyazın üstüne kaplamadan yanayım.
Ha, öyle bir seçeneğimiz de var. Arabayı düz beyaz yaparsak bir kısmına böyle işlemeler, kaplamalar, bir reklamcı işleri, bir şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Yani bir şekilde çözeceğiz bunu. Pazartesiye kadar karar verip pazartesi günü hüt diye gireceğiz boya içine.
Küpemi takayım da ben.
Neden böyle oldu?
Aracımız biraz yamuk da şu an.
Biraz yamuk duruyor çünkü e, yağmur alıyor biliyorsunuz arabamız. Onu da yaptıracağız. Arabayı böyle dik bıraktık. Dik bıraktığınızda yağmur süzülüp süzülüp arkaya doğru akıyor gidiyor. Üstümüze gel ama böyle bunlar da akıyor. Bizi seven arkadaşlarımız, izleyen dostlarımız, bakın bize gördüğünüz yerlerde böyle hediyeler getiriyorsunuz ama inanın bizim bunlara ihtiyacımız yok. Size çok teşekkür ediyoruz. Çok ince düşünüyorsunuz ama bizim arabamızda yer yok bunları koyacak. Ne olur böyle bu tarz alışverişlerde, bizi düşünürken yaptığınız alışverişlerde şöyle etrafınıza bakın. İhtiyaç sahibi, ne bileyim selesi boş biri olur. Orada iştahlı gözlerle bir reyonlara bakan çocuk olur. Bize alacağınız şeyi onlara alırsanız biz inanın çok çok mutlu oluruz. Siz de bu şekilde daha fazla mutlu olun. Yani bizim arabada yer yok yani. Her şey olsa arabada yer yok. Çok sağ olun. Çok düşüncelisiniz. E ayrıca Ebru ağlıyor falan ondan sonra hediyeler gelince bir de onun stresiyle uğraşıyoruz. Sağ olun, var olun.
Midnight and city lights on the other side. Calling me up
Hazır bir hafta boşluğumuz varken dedik ki neden Bursa'yı ellen kollan gezmeyelim diye.
Ellen kollen.
Tabii bu el bu da kol.
Maskem nerede?
Şu anda Türkiye'de en temiz bir milyon kilometreye varmış Tempra'yı görmeye gidiyoruz. Mükemmel rengi, içi dışı her şeyi böyle harika bakılmış ama benim adresi girip mekanı bulmam lazım. Bursa Nostalji Arabalar Müzesi'ndeyiz.
<laughs> Daha değiliz. <laughs>
Değiliz, yok. <laughs>
If there's something that you need to say, I know
Oo, bu yarış arabasıymış Ebru.
Ya.
Baksana bize demirler memir ama ne
You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
Vay canına.
Your silence speaks so loud.
Evet, ilk arabamıza kaç veriyorsun on üzerinden?
on üzerinden on verdim.
Oha, dur da bir sürü araba var ya.
You calling out, yeah.
Tam bir aile arabası yahu. Acaba kimin arabası? Kimin arabası Ebru bu?
Kimin arabası Cihan?
Eniştenin.
<laughs>
Bak Ebru, bu geçen sene yirmi bin liraydı, şu anda elli bin lira oldu bu araba. Yarım kasası desen yirmi beş bin lira. Şu gördüğünüz araba yirmi beş bin lira. Ona göre.
Aa, ilk Murat.
Murat abi, Murat abi. Tertemiz arabanın güzelliğine bak ya.
Çok güzel.
İnanılmaz temiz arabalar ya.
Ama bu hiç kullanılmamış değil mi?
Olur mu canım?
Bu işte.
Kullanılmıştı.
Ha, bunlardan biri hiç kullanılmamış. Şu ikincisi.
Şu mu?
Bu.
Kim diyor?
Bu hiç kullanılmamış.
Otomotor istikamet Akdeniz.
Zamanında gençlerimizin hastası olduğu Tempra. bir milyon kilometrede. Ne diyorsun Ebru?
Ne diyeyim?
He?
Çok ilgimi çekmediği için bir şey diyemedim. Sen ne dersin?
Nasıl? Hiç mi yoktu mahallede böyle diye gezenler?
Ya bi- bilmiyorum gerçekten. Hiç ilgimi çekmiyor. O yüzden ilgisini çeken insana geri döndürüyoruz. Evet.
Evet. Opel, Opel mi? <laughs>
En güzelleri geliyor.
Hangileri?
Hazır mıyız?
Gelsin.
Tadam.
Oo, faytonlar mı?
Çok güzel be.
Panyo deniyormuş bak bunlara.
Bu ne? İlk tekerleği yapan adamsın.
Tekeri icat eden abimizin şu anda atölyesini buldu Ebru.
Ya Cihan ya.
<laughs> Ne oldu? Kendisi burada yatıyor huzurla. Burada araba için kullandığı aletler falan. Tekeri bulmuş ya, bu arabayı değil. Tekeri bulmuş. Evet, duygularını alalım hemen.
Hangi duyguyu?
Ata diyorum ya.
Arabaların çeşitleri şimdi.
Say bakalım bize arabaları. Tarihten bugün arabalar.
Kırsal ağaç arabaları.
Bir.
Kırsal arabalar.
İki.
Yol arabaları. Savaş arabaları. Cihan biz böyle bir araba yaparız ha.
Yapalım bebeğim. Bir bunu yapmamıştık. Bunu da yapalım.
Güzel olmaz mı? Bir tek tekerlekte biraz zorlanırız.
Önüne kimi bağlayacaksın? Hazır tabii. Personel hazır. <laughs>
Ay. Pisi pisi gördün mü pisi pisi? Ay! Hayır hayır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Korkma.
Ya neden ama?
Onu da cebinden çıkartırsın ya. Oğlum sen buraların battal gazisi misin lan? Gel buraya gel. Gel buraya, burnunu kopartayım seni. Ver bir yanak. Ver bir yanak. Ver bir yanak. Ver bir, sen bir de ver bir tane yan, sen de ver, sen de ver, sen de ver, sen de bir daha ver, bir daha ver, bir daha. Tekerimiz patlamış olabilir.
Ne olacak böyle bu dünya? E peki arabada mı yatıp kalkıyorsunuz?
Arabada yaşıyoruz.
E nasıl olacak şimdi bu böyle?
Ya alışıyor insan her şeye.
E gece tehlike.
Yaşamak tehlike. Al al, bize fazla var. Hediye geldi.
Bir tane.
Vallahi hediye geldi.
Helal et o zaman hakkını.
Helal hoş olsun. Kendine dikkat et.
Muğla'dan mı geldin buraya?
Muğla'dan geldik.
Hayda. Bugünün bana şanslarını ve şanssızlıklarını sayabilir misin?
Şansı ben doğdum.
Evet, şanssızlığı. <laughs> İyi ki doğdum bu arada.
<laughs> Şanssızlığı bilmiyorum.
Lastiğimiz patladı bebeğim. Gördün mü sen?
Yok.
Bir bak istiyorsan.
Neden? <laughs> Sanki ben şişiriyorum hemen ağzımı.
<laughs> Ne bileyim insan.
Günaydın.
Bir daha yap.
Günaydın.
<laughs> O parmak mı? Düşünceli günaydın. Evet, arabamız böyle bir araba bizim işte sabahları. Ebru'nun kirlileri, eşyaları, pisleri falan. Yiyecekleri burada. Ben de böyle market falan biliyorsunuz. Alışverişlerdeyim. Arabanın
Bak şimdi üç dakikada, hatta beş saniyede toplanacak.
beş saniye mi?
beş saniye.
Hadi başladı. iki, üç.
Bunu orada bir yere koyman gerek.
Ne?
Hızlandıracaktım onu ben.
Bugün benim doğum günüm. Kelimeler büyüyor ağzımda. Yüreğim tüm hayat var. Paramparça.
Ya sokak ortasında bağırma.
Paramparça. Bu karşımızda gördüğünüz büyük bir ağaç var. Onun arkasında kocaman bir kubbe var. Görüyor musunuz bilmiyorum buradan ama gideceğiz oraya inşallah bugün içinde. Biz normalde o panorama müzesi, o oraya gitmek için gelmiştik bu tarafa. Ee, ama lastiğimiz patladığı için şu anda onu tamir ettireceğiz ilk önce ne?
O da hemen sağımızda şansımıza.
O da şansımıza, evet, büyük şans. Şehir merkezlerindeyken bu arada size şu bilgiyi verelim. Biz çok seviyoruz. Her şey yakınında böyle senin. Ee, şimdi yok şakaydı o.
Çok da sevmiyoruz şimdi, zorlamayalım.
Ama böyle Bursa gibi, ne bileyim İzmir gibi, İstanbul gibi büyük şehire gittiğin zaman turistik yerleri gezeceksen gündüzden arabanı oraya park edecek yer bulamıyorsun o mekanlara yakın bir yere. Biz ne yapıyoruz? Geceden güzel bir yer buluyoruz hepsinin ortasında. Öyle yaptık dün gecede. Sabahında da mis gibi uyanıp trafik sorunu olmadan arabamız oradayken bütün her tarafı gezip sonra binip tın tın devam ediyoruz yolumuza.
Aynen öyle.
<laughs> Neymiş sorun anlat.
Sorun jantlarda kaçık varmış.
Kaçık. Janta kaçık kaçmış.
Kaçık işte, hava kaçığı.
Evet, lastiğimiz patlak değilmiş.
Hava kaçığı denmez mi ona şimdi?
Hava kaçırıyor.
E tamam, kaçık işte. Bence siz beni anlıyorsunuz. Cihan beni anlamıyor.
Evet, janttan kaçırıyormuş havayı. Lastik patlak değilmiş. O yüzden şimdi lastiği sökecek. Janta bir ayar verecek, temizleyecek. Ondan sonra geri aynı lastiği takıp kullanabileceğiz.
Evet, on on beş dakika kadar sürecekmiş. Bekliyoruz.
Evet. Pas yapmışlar jantın kenarları.
Tekerleğimizi yaptırdık yüz liraya.
Evet. Normalde otuz kırk liraya tamiri yapılıyordu.
Bu kadar. Benim bildiğim bu kadar.
Bu kadar. Özet geçiyor. Ben hemen detaylarını veriyorum size. Sıkıcı taraflar her zaman bana kalıyor bu işlerin.
Bilmiyorum çünkü.
Olsun bebeğim, ver be. Bugün doğum günü. otuz kırk liraya normalde bu işin tamiri vardı ancak bizimki patlak değil. Jantın aralardan hava kaçırma mevzusu olduğu için janta böyle bir tıraşlama yaptı. Üzerine boya sıktı, onu bir antipas vurdu. Ee, sibobunu değiştirdi. Çatlaklar vardı. Hepsine yüz lira verdik. Biz bunları yapabilirdik aslında ama
Yapabilir miydik?
yapardım ben ya zımparayla.
Kenan
Ebru.
Tamam hadi gel gidelim, boş ver. Çok yordun kendini, hadi.
Müzeye geldik. Panorama bin üç yüz yirmi altı Müzesi. Burası dünyanın en büyük panorama müzesiymiş.
Hayır, kubbesi en yüksek panorama müzesi bildiğim kadarıyla.
Tamam, kubbesi en yüksek. Aynı bizim için ya, ver gitsin Türkiye'de işte en büyüğü, ne olacak? Şimdi içeri girdiğimizde böyle Bursa Fethi'nin canlandırması olan büyük bir panorama içinde böyle onu yaşayacakmışız. Çok merak ediyoruz bakalım nasıl bir şey olacak.
Çok büyükmüş burası ya. Ne diyorsun Cihan?
Bence de bayağı büyük bir yer ve hakkını verecek bakalım. Gideceğiz şimdi, dünyanın en büyüğünü göreceğiz. Sen neden bahsediyorsun ya? Bunlar bizim gururumuz ya. Vedaru ihbarımız bunlar bizim. Vedaru ihbarı tanır mısın? Müzenin girişinde bizi Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanmış olayları anlatan tablolar karşıladı. Orada çok güzel dramatik bir hikaye vardı. O hikayeyi bence bir araştırıp okuyun. Gerçekten bize dokundu yani. Şimdi yukarı kata çıkıyoruz. Yukarıda da asıl panorama müzesinin olduğu yer var. Bursa'nın fethini anlatıyormuş yukarıdaki olay. Ve üç D falan bayağı içinde olacağız, yaşayacağız. Çok heyecanlıyız. Bakalım neye benzeyecek. Çok merak ediyorum ben.
Hadi gidelim ben de.
Ay.
Hazır mıyız?
Bak bak direkt gökyüzüne açılıyor.
Hazır mıyız?
Arkadaşlar birden öyle bir yoğunluk oldu. Ne olduğunu biz de anlamadık. Gidiyoruz şimdi.
Bizans tekfurları geldiler.
Nasıldı?
Çok güzel.
Çok güzeldi.
Bizi gayet tatmin etti. Son grup gelmeseydi daha iyi olacaktı.
Çok güzeldi. Baş... Evet. Başka bir zamana ışınlandık geldik.
Şimdi evet, belki sabah erken saat bir daha mı geliriz? Giriş ücretsiz ya.
Ya. <laughs>
Ya insan büyüsüne kapılıyor çünkü içeri girdiğinde ilk başlarda bir şey anlamıyorsun, sonra ayrılasın gelmiyor.
Evet.
Sanki gerçekten oradaymışsın gibi. Bu arada Bursa eskiden fevkalade bir şehirmiş ya.
Şimdi kötü mü yani? Ne demek istiyorsun?
Şimdi daha güzel.
<laughs> Casusluk yapıyorsun.
Dinledim, hepsini anlatacağım gidip şimdi padişahıma. Her şeyi anlatacağım.
Cihan çok güzel. Bugün benim doğum günüm. Yarın evlilik yıl dönümümüz ve ertesi gün Cihan'ın doğum günü. Biz hiç ayrılmadığımız için şimdi böyle küçük hemen bir fırsat yakalayıp ona hediye <laughs> almak istedim. Telefonla konuşuyor şimdi. Evet, bayağı da ucuzmuş. Cihan da şu anda fiyatlarını gördü. Ne olsun, çok sever belki. Oha, bu çok güzel.
Bursa Panorama Müzesi mükemmel bir yer.
Panorama Müzesi. Çok güzel.
Özellikle Bursa'nın eski hali neye benziyormuş? Böyle tepeden güzel böyle hakim bir noktadan oraları görelim. O yemyeşil ortamı yaşayalım. Bugün doğum günü de. Diyorsanız mutlaka gelin burayı görün.
Mutlaka.
Giriş ücretsiz.
Evet.
Otopark ücretsiz.
Evet.
Tuvaletler ücretsiz.
Girmedik.
Ama ben tahmin ediyorum ki ücretsiz. Ya açıkçası bedavaya kendinize bayağı bir şeyler katabileceğiniz güzel bir müze, gelip görmenizi tavsiye ediyoruz.
Paralı olsa gelmeyin mi diyeceksin?
Ya paralı olsa düşünebilirsiniz diyebilirdim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
yüz yıllık köy ya.
Burada her yer öyle ki.
Ne her yer öyle. Orası korumuş ama. Hala üç yüz evden iki yüzünde oturuyorlarmış.
Hmm. Bakalım o zaman. Cumalı Kazık Köyü. Kahvaltı ve gezilecek yerler.